Tekrar Serdar'a. Szymanski pres yaptı. Edin Dzeko.
Formanda ışıldar renkler, sarı lacivert çubuklu bir asalet bu.
Szymanski'ye. Szymanski kopardı. Szymanski bekledi. Yaptı ortasını ceza sahasına. Kafayla müdahale Talisca. Gelişine vuruyor.
Bilmeyene dert, asırlık dev bir çınarsın.
Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol.
Çelikten ve sert şampiyonluk sevgilin.
Nefis bir gol. Maça damgayı vuran isim Talisca.
Taraftarın mert.
Formanda ışıldar renkler, sarı lacivert çubuklu bir asalet bu. Bilmeyene dert, asırlık dev bir çınarsın. Çelikten ve sert şampiyonluk sevgilin. Taraftarın mert, o halde şimdi bağırın.
Fenerbahçe,
O halde şimdi söyleyin.
Fenerbahçe,
O halde şimdi öğrenin.
Fenerbahçe sürecek şampiyonluklar. Pes etmedikçe la lay la lay la lay la lay. Fenerbahçe la lay la lay la lay la lay. Fenerbahçe.